Ama yedi ucundan azıcık.
Ha.
Gel şu etini ye gel.
Bak.
Baksana hala komik komik hareket yapıyor. Aa, aa, aa. Oktay Bey lütfen der misin oraya Gülçin Hanım <laughs> peynir verdikten sonra kedinin mutluluğu diye.
<laughs> Ondan sonra bütün site sizin arkanızdan geliyormuş. <laughs>
Ne?
Başta Eni gibi. <laughs>
Bak şimdi de nereye gitti diye bakıyor. Allah. Çiçekleri çiçekleri. Hadi oh oba.
Ama
<laughs>
Ortaya git ortaya.
ama kamerayı alıyor doğru.
İyi de komik yani.
Ha?
Yaptığı hareket komik.
Evet.
Bak et verince bu kadar mutlu olmamıştı bu hayvan.
Oktay kesin fenomen oluyorsun.
Vallahi evet.
Artık kedi fenomen olacak. <laughs>
Oynuyor mu hala?
Hmm.
Bunu sahiplendirelim diye şey yazayım ben buraya.
Bizi de kurtarın.
Arada da bakıyor hala var mı gelen diye.
<laughs>
Mahvettim ki.
Olsun onu o yiyecek öyle. Aa.
Yavrum sen Beşiktaşlı mısın yoksa?
Gerçekten Beşiktaşlı.
<laughs> Aa.
Bak.
Allah Allah.
Ne yaptığını anlamadım ya.
Ronaldinho ya.
Kafasını da vuracak şeyi.
Yo, yo, yemeye başladı.
Ha yemeye başladı.
Yemeye başladı.
Demek ki
Aha.
Isıttı ısıttı.
gerçekten ısıtmış, hakikaten ısıtmış.
Tabii canım.
Allah Allah.
Soğuk diye yememiş.
Ay yavrum benim.
Bak nasıl kendine biliyor.